Sizlerle beraber
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
akıllı çay bardağı oynayacağız. Burada şimdi ben aklımdan bir şey tutacağım.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Sonra da bunları sorduğu şeyi cevaplayarak ne olduğunu bulmaya çalışacak.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Akıllı çay bardağı bakalım.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Söylemeyeceğim. Çünkü belki duyacak. <laughs> O yüzden sonunda söyleyeceğim. Başlayalım. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Emin değilim.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
<laughs> Soru 1. Soru 2 gelecek şimdi. Ha, soru 2. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içerisine sığar mı bu şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Evet. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavda satın alabilecek bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Yok.
Sen dur.
Meyve falan değil.
Sen dur.
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
<laughs> Bilemedin kardeşim. Telefondu. Hemen tutamadım. Telefon tuttum arkadaşlar. Gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Tekrar oynayacağız. Bakalım şimdi.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Evet. Kahve de içiyorum ben.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tekrar oynayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Tuttum.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tuttum.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam.
Tamam? Hadi başlayalım.
Başla. Reklam da çıkmaz mı ya? Arkadaşlar devam edelim. Şimdi ne söylemeyeceğim. Sonra bir şey. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Şimdi bunun farklı farklı boyutları olduğu için emin değilim. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Hayır. Bir insanın kolayca bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Konulur. Ay, konulmaz.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı.
Genellikle beyaz renkli mi bu şey? Evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Emin değilim.
Ya şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır değil.
İnsan bilemedin. Ne insan söyleyeyim mi? Taştı. İyi bakayım.
Tamam, itiraf ediyorum.
Devam edelim.
Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Hadi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben
Bileceğiz. Tamam.
bildim galiba.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Dem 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 dem. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Tuttuğum şey emin değilim. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır, bulunmaz, genellikle salonlarda bulunuyor. Bir insanın kolayca havaya kaldırdığı bir şey mi bu? Evet.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim git.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Televizyon bilemedin. Tuttuğun nesne çiçektir. Çiçek bir nesne değil aslında, neyse. <laughs> Şöyle çiçek yazacağım. Hadi bir daha kendimi tutayım. Bir de biraz düşüneceğim ve devam edeceğim. Tuttum.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Tamam.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Başladım.
Büyük kolaylık. Sahurda sofrayı kur. Evdeki
Ama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Bulamayacaksın.
Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Bu şeyin içinde bir şey konulur mu?
Ha tamam yaklaştım.
Oo, bir sürü oyuncu var bunun içinde değil mi? Var var. Evet. Genelde 4 köşesi mi vardır bu şey? Şimdi izlediğimize göre
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
bu bir kanal vardır. Emin değilim.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bir insanın kolayca havaya kaldırdığı bir şey mi bu?
Bildim galiba.
Yok.
Den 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 den.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? İki halinde de yok. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir bu şey. Her yerde izleniyor bu.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Hadi 8. soru. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Emin değilim.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Böyle. Ortalama bir mahalle marketinden ya da bundan sonra alabilecek bir şey mi bu? Hayır. Zenginle bir sapı var mıdır? Evet var. Adını söylemeyeceğim.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Ama emin değilim. Daha çok kadınlar mı kullanıyor bu şey?
Ha tamam yaklaştım.
İki cinsiyette çok kullanıyor, emin değilim diyorum o yüzden. Her orayı var mı bu şeyin? Yok.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
<laughs> Devam. Ara dedim ya. 14, 15. Bu şeyin deliği <laughs> var mıdır? Yok. Yok.
Basacağın zaman...
Genellikle 4 ayağı mı vardır bu şeyin? Bence bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, emin değilim. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Yok, çok ağır bu.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Çok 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 ağır. Emin değilim. Değil de hayır diyelim biz. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırmadan şekil değiştirebilir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır.
Bilemedim gitti.
Üzerine oturmak için mi kullanıyoruz? <laughs> Hayır.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Birbirine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Yok. Hayır. Hani iyi mi soru değil mi oldu? Bilgi göstereyim mi bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacaksın.
Göstereyim, emin değilim bilmiyorum. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır?
Ha tamam yaklaştım.
Bir yok, emin değilim. Suyla yıkanır mı? <laughs> Hayır.
Dur bakayım.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Ay, 25 soruya yükseldi.
Bildim galiba.
Bu ne?
Dem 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 dem.
Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır? Evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Çünkü bu bir televizyon kanalı. Değil işte, televizyon filmi diyeyim. Temizlik yapmak için mi kullanılır bu şey? Hayır, daha az önce dedim ya. Diyor ki.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi özümse. Bilemedin. Cevap ha, ba, bam, sınıfı. Bakalım devam edelim. Sonra ilk bir tutayım, sonra devam edelim.
Video duruyor mu? Video kapattın mı?
Hayır. Bakalım tutayım. Tuttum. Bu sefer iyi bir şey tuttum.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar?
Büyük kolaylık. Sahurda sofrayı kur.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bir şey? Emin değilim. Bunun büyüsü büyüklüğü vardır diye düşünüyorum. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırmadan şekil değiştirebilir mi?
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Hayır.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginlik.
Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Evet.
Sen dur.
Cebin bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Evet.
Ya sen
Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim.
basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Yok yok.
Ha, basmadım mı daha?
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Emin değilim.
Vallahi senin kafa...
İsteyen koyar, isteyen koymaz yani. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Evet.
Ha tamam, yaklaştım.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Yo, erkekler kullanır. Genellikle erkekler daha en azından kadınlar daha çok az kullanıyor bu şeyi. Hadi bul yani soracaksın. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Bazılarının vardır, bazılarının yok.
Bildim galiba. Den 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 den.
Öyle.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
İşte bende de var. Bende olan da cam var. Neyse. Giyilebilir mi bu şey? Ya da vücutta takılabilir mi?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Emin değilim yani.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Takılabilen bir şey aslında ama kıyafet gibi takılmıyor. Duvarda ya da tavanda asılabilir mi bu şey?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Evet, benim şu an tavanda asılmış durumda.
Sen rahat ol, ben beklerim.
O yüzden evet. Hadi. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Elektrikli hali çok öyle ama elektriksiz hali de orada emin değilim diyeceğim. Düğmesi var mı bu şeyin? Benimkinde var ama elektrikli olanlar da var daha çok. O yüzden emin değilim.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Tamam. Lamba. Bilemedin. Tuttuğum şey gitardı. Evet. Gitar. Gitar. Gitar diyor. Gitar. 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 Not. Gitar. Gitar. Not.
Neyse gitar. Gönder bakayım.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum.
Hadi son bir şey daha.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Son bir şey. Sonra bu sefer bir kişi olacak.
Bana bir şans daha versin.
Tamam mı? Bu sefer bir kişi olacak.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne
Tuttum. Bu sefer bir kişi olacak.
Büyük kolaylık. Sahurda sofrayı kur.
Allah Allah Allah.
Evdekiler
Allah, senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Bu şeyin uçabilen bir şey. Bu bir kişi.
Bilemedim gitti.
Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Hayır lan. Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Hayır. Bu ne soru? Kişi diyorum abi, insan yani.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Genellikle 4 kişi. <laughs> Hayır. Hadi düşünüyorsan düşün lan. Büyük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Ha tamam yaklaştım.
Hayır. O bir evet diyebileceğim bir şey olmadı. Bu şey bitki, hayvan, canlı gibi. Evet, canlı, canlı.
Dur bakayım biraz
Genellikle 4 ayağı mı vardı bu şey? Hayır. Vücudun bir parçası mı bu şey? Hayır. Yüzer mi bu şey? Evet. Sonuçta insan.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur, sen dur.
Hadi bir şey bul da. Ağaca tırmanabilir bileyim mi bu şey? Evet.
Vallahi seni
Bilgi göstereyim mi bu şey? Emin değilim.
bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ya niye bildin niye bildin ama bilemedin. Bu bir kişi demiştim. Ki bu kişi de hadi şöyle. Neydi? Neydi? Heh. Şuraya Mustafa Kemal Atatürk. Evet, Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Bu sonunda arkadaşlar iyi günler.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
İyi günler. İyi Ramazanlar.
Bana bir şans daha versene.
Ramazan'da çektim tabii ki de bu videoyu.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ben de her zamanki gibi her zaman her Ramazan günü çekmek tutarım arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayın. Olursanız mutlu oluyorum ama İstiyorsunuz, istiyorsunuz olmayın. Dediğim gibi gerçekten olursanız mutlu olurum. Olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Beğendiyseniz olun ama lütfen. Beğendiyseniz videoyu alın lan.